Vay, burası çok güzel bir otelmiş. Bu araba çok hızlı götürdü bizi. Arkada iyi misiniz çocuklar? Ben iyiyim. Ben hiç iyi değilim. Neyse tamam, siz iyi değilsiniz o zaman. Ee, hadi inin arabadan. Ben ineyim şuradan. Ay pardon canım. Sorun yok. Arabayı şuraya park etmem lazım. Hı. Gelin çocuklar. Ha, geldim baba. Aferin oğlum. Biz de geldik. Öf. Çok sıkıldım. Ya yavrum işte ne istiyorsunuz? Zaten e, istediğiniz yere geldik. Daha ne istiyorsunuz? Hadi otele giriyoruz. Ayrıca çok da büyük bir otelmiş değil mi? Vallahi bana göre çok küçük bir otel. Yazlığımız ne kadar büyük. Bence de. Hadi gel biz gidelim. Ay önce küçük diyorlar, sonra gidelim diyorlar ya. Ha, ha. Oğlum gel bakalım. Gel. Ben şu kapıdan gireyim. İlk siz de rahat edin. Ah, ah. Oğlum yardım edeyim mi? Hoş geldiniz efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? E, randevu almıştık biz bu otel kiralayacağız diye. Ay pardon, bir oda kiralayacağız diye. E, beş kişiyiz. İsim soyisim. E, biz soy ismimizi önceden söyleyelim. Soy ismimiz Altıntaş. E, ben Kapiş. Ben Krema. Ben Pendi. <laughs> Kristal. Ha. Senin ismin ne küçük? Aa, aa. Hipoş. Hipoş. Tamam. Giriyorum. Girdim. Ee, başka bir isteğiniz? Ee, yok. Rehber falan var mı? Ha evet. Bir tane rehber yollayacağım size. Ee, her yeri tarif edecek. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey mevcut değil. Ee, size iyi günler diliyorum. Teşekkürler. Ee, acaba ne zaman gelir görevli? Yani rehber. Geldim efendim. Ben e, rehberinizim sizin. Ha tamam, rehber size e, yolu gösterir. Teşekkürler. Şuradan.
Hadi gel şuraya Hopi. Ay, ay Hopi miydi artık? Senin ismin çok zor okunuyor. Hipoş gel. Evet efendim. Burası sizin e, odanız. Şurası. E, çocuğunuzun oyuncağı, yani sanırım e, hamsterınız, çocuğunuz oynamak ister diye koyduk bunu da. Burada yatak var. Sanırım beş kişi olduğunuz için yetmeyecek. E, şu üst katta da bir yatak var ama yetmeyecek büyük ihtimal. İsterseniz bizi çağırıp e, e, biz size telefon numaranızı kağıda yazacağız, vereceğiz. Ya da o telefonda yazıyordur işte. Oradan arayıp bize ulaşabilirsiniz. Biz size yatak açarız. E, istediğiniz gibi, istediğiniz kadar açabiliriz. E, onun dışında yemek yerleri sizin e, üst kattaki odanın tam yanında bulunuyor. O yüzden sizin geçmeniz oradan kolay olacak. E, başka kimse sizin odanıza giremiyor yemekhaneden. E, siz girebiliyorsunuz bir tek. E, onun dışında sizin e, alt kat odanın yanında resepsiyon var. E, orada e, oradan istediğiniz şeyi e, söyleyebilirsiniz görevliye. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. E, ha bir de burada ise e, burada bir e, şu en üst katta teras bulunuyor. Bu iki yer çocuklarınızın oynayabileceği e, böyle bir yer. Şuraya tık e, oturuyorsunuz. Burada oynayabiliyorsunuz. E, burası da çok güzel bir yer işte. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Size iyi günler dilerim. E, dediğim gibi bizi arayabilirsiniz ihtiyacınız olduğunda. Sağ olun. Ben ilk bir göz bakımı yapmam lazım. Her yerim buruş buruş. Aslında direkt yüz bakımı yapacağım ya. Ben de her yerim buruş buruş oldu. Bir de iki saat yoldayız. Ayaklarım uyuştu ya. Biraz dinlenelim bence. Bence de. Hadi gel. Biz direkt şuraya yatıyoruz kankişle. Kankam ben senin kardeşinim. E baba ben nereye yatayım? Oğluşum benim. Şimdi şurada üst katta minik bir yatak var. Orayı sana yapabiliriz. Teşekkürler baba. Rica ederim oğluşum.
Krema bize yatak açtırmalarını isteyelim. Tamam canım. Hadi. Arayalım numaradan. Alo. Evet. Ee, bize e, bir veya yani iki kişilik bir tane yatak açabilir miyiz? Tabii efendim. Hemen geliyorum. Efendim bu istediğiniz yatak. İki kişilik. Çok teşekkürler. Biz bunu nereye koyabiliriz? İstediğiniz yere koyabilirsiniz efendim. Şu e, oyuncağı yana çekip oraya koyabilirsiniz. Yani benim tavsiyem e, orası. Çok sağ olun. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz. Rica ederim efendim. Bu benim işim. Şunu çekelim. Gel oyuncağı koyalım canım. Ay pardon, şeyi koyalım. Böyle. Biz de burada uyuyabiliriz değil mi? Ben biraz dinleneceğim bile. Ay çok güzel. Sabah olunca. Ah, ah mama. Sen uyandın mı? Birazdan yiyeceğiz yemek, tamam mı? Aa, ne bu gürültü, pıt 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 konuşuyorsunuz ya. Aa. Hadi gel yüzümüzü yıkayalım kanka. Kardeşinim ben senin, kankan değil. Ay kanka işte ya, gel. <laughs> Tuvalet bu tarafta, gel. Ay tuvaletten de çıktık. Ay ayak sesleri çok gürültülü çocuklar, ne yapıyorsunuz böyle sabahın köründe daha ya. Ay. Bence de sabahın köründe ne yapıyorsunuz siz? E, yok ya, yüzümüzü yıkıyorduk, yukarı çıkmıştık. Ha tamam, biz de yüzümüzü yıkayalım ya. Sonra yemeğe çıkalım, tamam mı? Tamam. Ben yedim azıcık ama açım. Sen e, yatağının kenarındakinden mi yedin tatlım? O bayat olabilirdi. E, tazelemişlerdir herhalde. Yok yok, e, bana söyledi o tazeleyeceğini. Tazelemişti. Ay beni düşürme baba. Ha, üzgünüm kızım. Ha tamam, tazeyse yiyebilirsin ama e, kahvaltı yapacağız zaten. Yemene gerek yok.
Yine de canın istediyse ye yani. Ay çok kilo alıyorsun öyle yeme bence. Çünkü kahvaltıda da çok şey yiyorsun sen. Kızım ayıp. Ne yapabilirim? Hamsterler o kadar çok şey yemezler. Sen de kedisin kızım. Ben de köpeklerin peşindeyim işte anne. Ama köpekleri yemiyorum. Onlar beni kovalıyorlar. Üf. Neyse kızım boş ver. Hadi yemeğe çıkıyoruz. Hadi. Boş işlerle uğraşmıyorum ben. İyi oldu yemeğe oturduğumuz, acıkmıştım. Harbi bu arada Hipoş nerede? Baba o aşağıda yiyor. Yavrum sen ne yapıyorsun orada? Gelsene. Ay öf. Yok baba, onun canı öyle istiyormuş. Tamam ben yer değiştireyim canım sana. Olur canım valla. Şöyle. Hah, tamam. Ay, güzel balık diyetim. Pardon. Evet. E, burada balık var mı? Ben balık diyetindeyim. Tabii hemen getiriyorum. Buyur. Teşekkür ederim. Kızım sabah akşam balık mı yenir? Baba balık diyetindeyim. Kilo almamaya çalışıyorum. Zaten balık değil ki o yavrum, kılçığı. Baba kilo almayama, almamaya çalışıyorum. Et yiyemem ben. Tabii ki de kılçığı. Bir de kafası, bir de kuyruğu var. Yani oraların et olup olmadığını bilmiyorum. Ama vallahi ben böyle yiyorum baba. Zaten biliyorsun. Niye soruyorsun? Tamam ben bir şey demiyorum. Salata diyeti, salata diyeti. Herkes mutlu. Ee, görüşürüz.